Ekonomi kanalları genelde çok sıkıcıdır. İnsanlara altın düşecek, dolar yükselecek diye söylendiği zaman insanlar tabii sıkılıp bu ne, bunu niye takip edelim ki diye düşünüyorlar. Gerçekten de haklılar. Çünkü ekonomi bilimi gerçekten sosyolojiye, psikolojiye, tarihe göbekten bağlı bir bilim. Dolayısıyla parayı takip ederken sadece ekonomiyi takip ederek paranın nereye gideceğini, doların artacağını mı, altının yükseleceğini mi, hangi hissenin ne yönde hareket edeceğini ancak başka bilim dallarına bakarak anlayabiliyoruz. Benim bu kanalda da zaten anlattığım ekonomiden bağımsız olarak tarihe girmem, psikoloji üzerine konuşmam, sosyolojiye atıf yapmam bunun sebebi. Altın bir yatırım aracı değildir, onu söyleyeyim. Ama 2 sene önce tabii altın alınmasını şiddetle tavsiye etmiştim. 2 senede altına 1200 dolardan 3600 dolara geldi. Ama Türkiye gibi enflasyonist ülkelerde ülkenin kendi para birimi çok hızlı değer kaybettiği için altın ve dolar da hızlı bir şekilde artıyor. Para sadece enflasyon, altın sadece paranızı enflasyona karşı koruyan bir emtia ama son 200 senedir dünyadaki kaotik durumdan dolayı da insanlar güvenli limana kaçtığı için hem bireyler hem de devlet altının fiyatını yükseltmişti. Şimdi altını normal sıradaki Türkiye'deki bir vatandaş dahi altını alırken sadece kuyumcudan alınan bir emtia olarak anlıyor. Ama yatırım yaparken diğer sosyal bilimlerden de hatta matematik bilimlerinden de anlamamız gerektiğini ben şiddetle savunuyorum. Anlattığım konulara atıf yapmamın sebebi de o. Neden? Şimdi Türkiye'deki normal sıradan bir vatandaş altının sadece kuyumcudan alınan bir sarı bir metal olarak düşünebilir. Ama altını ne zaman alması gerektiği, ne kadar alması gerektiği ve aldığı zaman hangi kanal aracılığıyla alabileceğini bilmesi bu söylemiş olduğum konulara bağlı. Finansal ekonomiden başlamak gerekirse altın sadece kuyumcudan alınan bir metal değil, aynı zamanda bankadan da alınabilen, dijital olarak satın alınabilen bir varlık. Bankanın içerisinde de bunu direkt dijital altın olarak alma imkanınız var. Bir fon içerisinde, altın fonu içerisinde sizin fiyatını takip etmeden alabileceğiniz bir seçenek var. Ya da altın S1 diye adlandırdığımız tıpkı hisse senedi gibi çok küçük miktarlarda alıp satabildiğiniz ve birçok vergi avantajı sunan farklı bir modeli var. Ya da yurt dışından dijital ortamda satın alabilme seçeneğiniz var. Yurt dışı bankalarının sunmuş olduğu bazı yatırım kanallarıyla. Ya da kriptoda altına endeksli bazı kripto alabilme seçeneğiniz var. Bunun gibi yaklaşık 8-9 tane altını alabileceğiniz kanal var. Şimdi yatırım yaparken finansal ekonomi, finansal özgürlük konularını bilmemizin gerektiği işte buradan kaynaklanıyor. Tabii altını ne zaman almak gerekiyor? Bunun için de biraz tarih bilgisi gerekiyor. Dünya savaş tarihlerin öncesinde ülkeler bir kaosa sürüklenirken dünyanın her yerinde bozabileceğiniz ortak bir para birimine ihtiyaç duyuyor insanlar. Ve dünyanın her yerinde de kabul gören bir para birimi olması gerekiyor. Bu da doğal olarak altın, gümüş gibi değerli madenler olduğu için bu kaotik dönemlerde altının fiyatı artıyor. Tarihe atıf yaparak söylüyorum. İlla savaş olmasına da gerek yok. Yüksek enflasyonist dönemlerde de altının fiyatı artıyor. Tıpkı 2020 korona döneminde devletlerin çok hızlı para bastığı zamanda ülkelerin para birimlerinin değer kaybetmesiyle altının yükselmesi gibi. Tabii hangi miktarda ne kadar altın alınabileceğiyle alakalı da biraz psikoloji biliminin gerektirdiğine dayanıyor. Neden? Normal sıradan Türkiye'deki herhangi bir vatandaşla konuşurken ben kendi ihtiyaçlarımı karşılamıyorum ki nasıl yatırım yapabilecek parayı bulayım diye düşünüyor. Konuda haksız değiller ama imkansız olmadığında psikoloji bilimine atıf yaparak açıklayabilirim. Öncelikle her bir küçük para biriminin, 1 TL'nin ya da 1 doların çok kıymetli olduğunu bilmek gerekiyor. Öncelikle para biriktirme alışkanlığını kazanabilmek için de alışkanlığın ne olduğunu, yani düşünmeden yapacak kadar çok kere tekrar edilen bir davranış biçimi olduğunu bilmek gerekiyor. Bunun yanında hangi miktarda alabileceğini, ne kadar miktarda alması gerektiğini bilmek için de bunun için de biraz bütçe ve banka bilgisi gerekiyor. Dolayısıyla kişi eline geçen paranın, maaşın ya da herhangi bir kazancın %10'unu mutlaka bir kenara ayırması gerektiğinin bilgisi gerekiyor. Bunun yanında bu paranın biriktirilen altının psikolojik anlamda da kişiye güçsüz zamanlarında müthiş bir motivasyon kaynağı sağladığını, dolayısıyla yeni yatırım kanallarına bu motivasyonla daha güçlü bir şekilde hazırlanabildiğini de bilmesi gerekiyor. Ya da farklı bir konudan değinmek gerekirse sağlık konusuna da değinelim. Altınla sağlığın ne alakası olabilir diye düşünebilirsiniz.
Gene psikolojiye atıf yaparak konuşayım. Kişi kendini çaresiz ve bitik hissettiğinde hayata karşı cesareti kırıldığı için bu cesareti sağlayabilecek en önemli motivasyon kaynaklarından bir tanesi para olduğu için küçük miktarlarda dahi bir birikim yapılmış olsa sadece cep telefonundan açarak o birikim kanalına bakmak kişiyi psikolojik anlamda iyi motive eder. Şimdi bunun sağlıkla ne alakası var diye düşünebilirsiniz. Hemen onu da açıklayayım. Hastalıkların büyük bir kısmı sinir stresten oluştuğu için Türkiye'de de sinir stresi çok yüksek ülkelerden bir tanesi. Dolayısıyla bu sinir stresinin azaltılmasında, belirsizliğin ortadan kaldırılmasında para büyük bir güç kaynağı. Kişinin belli bir birikim yapmış olması bu belirsizliği ortadan kaldırdığı için kişiye bir içsel huzur sağlıyor. Dolayısıyla sinir stres seviyesini daha aşağıya çekiyor. Sinir stresi düşük kişilerin de hastalıklara yakalanma riski azaldığı için aslında paranın dolaylı olarak sağlığa bir önemli etkisi olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada konuşmuş olduğum faiz, tahvil, yatırım, kripto, hisse, kişinin yatırım kanallarını anlatırken psikolojiye, tarihe, sosyolojiye atıf yapmamın mecburiyeti aslında ekonomi biriminin diğer sosyal bilimlerle ana göbekten birbirine bağlı olduğu için yatırım yaparken bunlardan da biraz bilgimizin olması gerektiği için. Anlatacaklarım bu kadar.